Yüzden fazla bilgisayara sahip uçan robot diyoruz Akıncı'ya. Bugüne kadar ülkemizin geliştirdiği ve dünyada çok az sayıda ülkede olan bir ana silah sistemi. Türk mühendisinin imkan verildiğinde, azmettiğinde, gayret gösterdiğinde neler yapabileceğinin bir örneği oluyor.
Akıncı taarruzi insansız hava aracı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildi. Akıncı artık göreve hazır. Ancak test ve eğitim uçuşları devam ediyor. Biz de Akıncı'nın test uçuşlarından birine tanıklık etmek için Tekirdağ Çorlu'ya geldik. Akıncı birazdan havada olacak. Türk mühendis ve teknisyenlerin emeğiyle 4 yılda üretildi. 24 saatten fazla havada kalıyor. Yaklaşık 12.000 metre yüksekliğe çıkıyor. Mevcut insansız hava araçlarına göre daha büyük ve daha fazla mühimmat taşıyor. Akıncı taarruzi insansız hava aracı savaş uçaklarının yükünü azaltacak. Şimdi piste çıktık ve Akıncı'nın uçuş testine şahitlik yapacağız. Hangi aşamalar olacak şimdi?
Bugün Akıncı'nın biz geliştirme faaliyetlerini sürekli yürüttüğümüzden test faaliyetleri de bir yandan devam ediyor. Akıncı'nın görev yaptığı dönem boyunca da sürekli geliştirmeler olacak. Şu anda uçağın kontrolleri yapıldı. Henüz motoru çalıştırılmadı. Birazdan motoru çalıştırılıp otomatik kalkışını yapacak.
Otomatik pilot olması neden önemli?
Tabii bu uçaklar havada uçuşun herhangi bir fazında haberleşme kesintisine uğrayabilir. Şayet el kumandasıyla yerden yönetmeye kalkılacak olsa ufacık bir hata bile uçağın kaza kırımı gerçekleştirmesine sebep olabilir. Yüzden fazla bilgisayara sahip uçan robot diyoruz Akıncı'ya.
Aslında siz bir robot uçuruyorsunuz.
Aynen öyle, robotu yönetiyorsunuz.
Şimdi daha yüksek bir noktaya çıktık ki hava aracının hareketini daha iyi görelim. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne 3 tane Akıncı verdiniz. Önümüzdeki aylarda bunun devamı da gelecek herhalde. Üretim kapasiteniz nedir?
Ayda şu anda 1-2 hava aracı üretebiliyoruz.
Şimdi havalanmak üzere.
Evet, şu anda hızlanıyor pistte, havalandı, teker kesti.
Ne kadar havada kalabiliyor?
Akıncı 25 saat havada kalabiliyor.
Çok ciddi bir süre bu.
Tabii insansız hava araçları uzun süre havada kalacak şekilde tasarlanıyor. Şimdi tırmanacak.
Rüzgar altına dönecek.
Ne kadar yukarıya kadar çıkabiliyor?
Akıncı daha önceki denemelerimizde 38.000 fite çıktı. Milli havacılığımızın irtifa rekoru 40.000 fit ve üstüne Akıncı çıkabiliyor.
Şimdi biz uçaktan herhalde en fazla 2 kilometre mesafedeyiz.
2,5-3 kilometre civarı olması.
Ama ben bir ses duymuyorum.
Evet, yani o bizi rahatlıkla görebileceğimiz mesafede kamerasıyla biz onu duymuyoruz gördüğünüz gibi.
Halbuki yanımızdayken ne kadar büyük bir motor sesi vardı ama asıl önemlisi de belki bu sessizliği.
Tabii evet. Tabii insansız hava araçlarının önemli özelliklerinden bir tanesi keşif yaparken seslerinin duyulmaması, gökyüzünde gözükmemeleri.
Akıncı'nın insansız hava araçlarından birçok farkı var. Onlardan biri de hızı. Bayraktar TB2 saatte 200 km hızla giderken Akıncı ondan 2-3 kat daha hızlı. İnsansız hava araçları yer kontrol istasyonundan yönetiliyor. Pilotlar, faydalı yük operatörleri ve diğer sistemlerin teknisyenleri burada çalışıyor. Akıncı havalandı ve Akıncı'nın kontrolü şimdi Selçuk Bayraktar'da. Biz de yer kontrol istasyonundayız. Şimdi neredeyiz?
Çorlu semalarındayız.
Nereye kadar gidebilir?
Uydu haberleşme sistemiyle haberleştiğinden menzili binlerce kilometre. Bir uçuşunda 7500 kilometre menzille kat etmişti.
Yani Türkiye'yi baştan başa defalarca kat edebilir.
Evet. Hiç bilmeyen biri dahi çok yanlış şeyler yaptırmaya kalksa bile buna sistem müsaade etmiyor. Buyurun.
Bir deneyeyim mi?
Tabii ki deneyebilirsiniz. Buyurun.
Tamam, aldım ben.
Dönün, buyurun.
Tamam. Bu akıllı bir bilgisayar.
Evet.
Akıllı bir insansız hava aracı.
Mesela hızlıca sallayın şimdi şu anda.
Sallayayım.
Hızlıca sallayın.
Sallıyorum.
Çok daha hızlı. Bakın o hareketlerin hiçbirini kabul etmiyor. Uçağın limitlerini zorlayacak hiçbir harekete izin vermiyor.
Çünkü mantıksız bir hareket olduğunu algıladı. O yüzden
Şu an seyir ve keşif uçuşu yaptığından o hareketin bir anlamı yok. O sert.
ben yine de işin ehline teslim edeyim. Buyurun.
Tabii bakın tekrar gösterebilirim. Benim yapacağım en yanlış tüm bu hareketlerin hepsini geçersiz kılıyor. Akıncı'daki mühimmatlar da akıllı mühimmatlar. Onlar da insansız hava aracı gibi akıllı ve hepsi yerli tasarım, akıllı, güdümlü mühimmatlar. Silah sistemlerinin yönetildiği ayrı ekranlar var. Hedef bilgilerini girdikten sonra son aşamada emniyet anahtarı açılıyor ve mühimmat ateşleme komutu veriliyor. Emniyet kilidi var. Bu emniyet anahtarı, bu ikinci anahtar.
Akıncı 1000'den fazla test uçuşu yaptı. Yapmaya da devam edecek. Çünkü bu sürekli kendini geliştiren bir süreç. Taarruzi insansız hava aracı indikten sonra otomatik olarak pist sonuna kadar geliyor. Motorları durduktan sonra ekip tarafından hangara çekiliyor.
Akıncı'nın diğer insansız hava araçlarından farklarından biri silah sistemleri. Bu akıllı bombaları savaş uçakları da taşıyabiliyor. Bu bombaların hepsi Türk yapımı akıllı mühimmatlar. İşte onlardan biri TÜBİTAK SAGE yapımı 250 kilometre menzilli son füzesi. Bir diğeri ise nüfuz edici bomba. Bu bomba özellikle betonla kuvvetlendirilmiş sığınaklara karşı kullanılıyor. Akıncı'ya ileride havadan havaya füzeler de monte edilecek.
Bunların hepsi akıllı mühimmatlar. Yani serbest düşüşle atılan bir mühimmat yok. Artık ülkemiz, yani bundan 10 yıl önceye dönecek olsak bunların hiçbiri yoktu. Ve bu açılan yolda bir anlamda Türkiye tümüyle bağımsızlaştı diyebilirim.
İnsansız hava araçlarının bugüne kadarki en etkili silahı MAMLE akıllı bombalarıydı. Şimdi Roketsan yeni bir akıllı bomba geliştirdi. İsmi MAMTE. MAMTE eskilerine göre 10 kat daha etkili ve menzili de 2 kat daha fazla. İdlib Harekatı ve Karabağ Savaşı'nda silahlı insansız hava araçları etkin bir rol oynadı. Hatta savunma uzmanlarına göre muharebe anlayışını değiştirdi.
Dünyada ilk defa filolar halinde SİHA'lar uçup yerdeki hem top bataryalarını, tankları, zırhlı araçları ve hava savunma silahlarını imha ettiler. Bu dünya tarihinde ilk defa oldu. Dünyada muharebe doktrininin değiştiği bir nokta olarak görüldü. Karabağ Harekatı da aynı şekilde ve bütün dünya bunu bir kırılım noktası olarak gördü.
Akıncı ile birlikte Türkiye, insansız hava aracı teknolojisinde dünyanın en ileri ilk üç ülkesinden biri oldu. Ondan elde edilen birikim, insansız savaş uçağının geliştirilmesine kullanılacak.